Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an ortamdan dolayı kusura bakmayın. Çok sıcak zaten, ben de çok zor duruyorum. Ama herhangi bir çekebilecek başka bir alanım yok maalesef. Burada çekmek zorundayım. Balkona çekmeyi denedim. Işık açısı çok güzeldi fakat çok ses geliyor. O yüzden burada çekmeye karar verdim. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Çünkü bu video üniversite hakkında, Zonguldak hakkında, dikey geçiş sınavı hakkında olacak. Merak ettiklerinizi cevaplayacağım. O yüzden kısaca kendimden, yani eğitim hayatımdan bahsedeyim daha doğrusu. Ben şu an 23 yaşındayım ve şu anda Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okuyorum. Fakat bu üniversiteye nasıl geldim? Dikey geçiş sınavı ile geldim. Dikey geçiş sınavından önce de İstanbul'da Beykent Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları Yönetimi bitirdim. Ben sorularınızı böyle kağıtlara yazdım arkadaşlar. Buradan okuyacağım. Sıralamasını henüz yapmamışım ama Şule DGS şartları nedir diye sormuş. Seda da DGS sürecinde nasıl çalıştın diye sormuş. DGS ilk önce sınavı kısa bir açıklayayım. Sınav 2 yıllık üniversitelerden mezun olan öğrencilerin 4 yıla, yani 4 yıllık üniversitelere tamamlaması için yapılan bir sınav. Yani 4 yıllığa geçiş sınavı olarak algılanıyor. Bu sınavın şartları sadece dikey geçiş sınavına hani uygun olmak, yani 2 yıllık üniversitelerden mezun olmak. Hani tek şartı bu diyebiliyorum. Eğer 2 yıllık üniversiteden mezun olduysanız bu sınava girebilirsiniz. Yanınızda diplomanız olması gerekiyor. Sınava girerken diplomanıza bakıyorlar. Yani istiyorlar o belgeyi. 2 yıllık üniversitenin diplomasını. O şekilde. DGS Türkçe ve matematikten oluşuyor. Tek şartı var. İkisinden de 0.5 ham puan isteniyor. Yani ikisinden de net çıkarmanız gerekiyor. Konuşamıyorum, özür dilerim. Mesela benim arkadaşlarım da benimle beraber DGS'ye girdiler. Fakat matematik bilmedikleri için hiç dokunmamışlardı matematiğe. Bu yüzden de sınav puanları hesaplanmadı. Ben matematikten de net çıkartmaya çalıştım, Türkçeden de net çıkartmaya çalıştım ve böylece puanım hesaplandı. Sınava aslında benim pek çalıştığım söylenemez arkadaşlar. Ben çok fazla çalışmadım gerçekten bu sınava. Çünkü Beykent'le aynı zamanda hani uğraşıyordum. Orada ikinci sınıftaydım ve gayet zordu. Alttan dersim vardı, onu vermeye çalışıyordum ve veremeseydim DGS'ye giremeyecektim. Öyle bir sıkıntım vardı. O yüzden okulu bitirmekle uğraşıyordum. İlk önceliğim oydu. Ondan sonra bir ay kalmıştı DGS'ye.
Ben sadece yanıma Türkçe paragraf almıştım. Türkçe paragraf kitabı almıştım. Onu çözmüştüm. O şekilde yani nasıl desem bir ay çalıştım ve sadece Türkçe çalıştım. Matematik zaten benim de gerçekten sayısalım hiç yok. Matematik çözemiyorum. O yüzden hiç bakmadım matematiğe. Türkçe paragraf çalışarak girdim ve çok da gerçekten uzun uzun paragraflarla dolu Türkçe soruları geldi karşıma. Ama gayet basit. Matematik de basit, Türkçe de basit. Yani ben hiçbir şekilde yapamayan bir insan olarak, matematiği hiçbir şekilde anlamayan biri olarak 6 tane soru çözdüm. Yani siz düşünün. Türkçeden de 20-25 netim vardı sanıyorum ama yanlış hani hatırlıyor da olabilirim. O şekilde yerleştim. Yani genel olarak DGS'den hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Sürekli şu şekilde söylentiler oluyor. İşte DGS ile hiçbir yere kazanamazsınız, yalan giremezsiniz hiçbir yere vesaire. Öyle bir şey yok. Ben kazanan biri olarak size bunu söylüyorum. Hatta geçen gün bir arkadaşımla konuştuğumda ben DGS ile Zonguldak'a geçtim dedim. Bana kendisi aynen şöyle dedi. İlk defa DGS'yi kazanan biri görüyorum. DGS ile bir yere geçen bir insan. Hiçbir şekilde hani öyle bir şey yok. Benim şu an Zonguldak'taki sınıfımda bile benimle beraber DGS ile gelen 2-3 arkadaşım daha var. O yüzden sakın gözünüz korkmasın. Sevgi sormuş. Tercihinden ne kadar memnunsun? Aslında tercihimden şu an memnunum ama ben isteyerek yazmadım. Yani şu şekilde söyleyeyim. Ben insan kaynakları yönetimi bölümünü okudum Beykent'te ve iş hayatında tekrardan insan kaynakları departmanında çalışmayı düşünüyorum. Ben sadece hani 2 yılda kalmasın, 4 yılda tamamlayayım diye siyaset bilimi ve kamu yönetimini yazdım. Ama KPSS'ye girip kamu yönetimi alanında çalışmak isterim. Yani herhangi bir gümrük olur, memur olarak da çalışmak isterim. Yani bilmeden yazdım, daha doğrusu düşünmeden yazdım ama memnunum bölümümden, okuldan da memnunum. O şekilde size söyleyebilirim. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi zaten hani iki ayrı bölümün birleşmesi gibi düşünün. Gerçekten iş olanakları fazla. KPSS'den yüksek bir puan aldığınız sürece atanabilirsiniz herhangi bir yere. Da devlet dairelerine başvuruda bulunabilirsiniz. Sürekli memur alımları yapılıyor zaten. Aleyna sormuş. Mezuna kalıp 4 yıllık okumak mı, 2 yıl okuyup DGS'yle tamamlamak mı? Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle mezuna kalıp 4 yıllık okumak. Yani ben Sınava girdim. O zaman daha böyle bilgili değildim aslında bu konular hakkında. Sınava girdim ve puanım 2 yıllıklara yetti. 4 yıllığı çok çok istememe rağmen cesaret edemedim. Hani ya seneye girdiğimde yine çok hani kötü bir puan yaparsam diye korktum. Girmek istemedim o riske. O yüzden de 2 yıllık okuyup 4'e tamamladım. Ama eğer yani gerçekten kendinize inanıyorsanız, o geriye kalan bir sene içerisinde gerçekten çok çalışacağınızı düşünüyorsanız kesinlikle bir sene mezuna kalın. DGS ile uğraşmayın derim ben. Çünkü şöyle bir sıkıntı oldu. Ben Beykent'ten Zonguldak'a geçtiğim zaman benim normalde 3. sınıftan başlamam gerekiyordu. Çünkü zaten 2 yıl okudum. Ama Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde böyle bir şey olmadı. 2. sınıftan tekrardan başladım. 3'e geçtim. Şimdi 4'e geçiyorum. Yani bir senem tamamen boşa gitti. Hatta bazı üniversiteler varmış, direkt 1. sınıftan başlatıyorlarmış. Allah'a şükür ben 2. sınıftan başladım, ona şükrediyorum. Ama hani 3'ten başlamam gerekiyordu. O yüzden bir senem boşa gitti. Yani sizin DGS ile uğraşmanızı istemiyorum açıkçası. Ya yine uğraşın diyebilirim. Hani yine uğraşmak isteyenler varsa tabii ki de şansını denesinler. Yani şu an 2 yıllık okuyan varsa kesinlikle hani üzülmesin, strese sokmasın kendini. Çünkü ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Hatta daha iyisini yaparsınız. Ben hiç çalışmadan yaptım. Siz 2 yıllık okuyup bir sene mezuna kalıp DGS'ye girseniz düşünün yani kat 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 çok güzel üniversiteleri kazanabilirsiniz. Benim birçok arkadaşım 2 yıllıktan makine okuyup da sonra makine mühendisliğine kadar yükseldi. Hatta bizim okulda da erkek arkadaşımın arkadaşları var. Elektrik bölümünü okumuşlar lisede. Üniversitede de aynı zamanda. Sonra DGS elektrik elektronik mühendisliğine geçtiler. Öyle söyleyeyim. Yani kesinlikle hani umudunuzu kaybetmeyin. Öyle. Bakalım başka ne soru varmış. Son iki sorumuz kaldı arkadaşlar. Bunlar da YouTube'da videolarımın altına gelen sorular. Ahmet sormuş, İBFB Zonguldak hakkında yorumlarımı merak etmiş. Serap da Zonguldak'taki yurtları sormuş. Öncelikle yurtlardan bahsetmek istiyorum. Ben KYK'da kalmadım arkadaşlar. Bana sürekli KYK hakkında sorular geliyor ve Zonguldak'taki apartımın altına KYK yurdum diye soruyorsunuz. Hayır, ben KYK'da kalmadım. Benim şu an bulunduğum apart özel kız apartı. 11 kişilik bir apart ve herkesin ayrı odası var. Ayrı odası derken yani <laughs> şu an ben tek kişilikte kalıyorum ama 2 kişilik oda var ve 2 tane 4'er kişilik odalar var. Mutfağı ortak, oturma odası ortak, lavabo ve banyosu, tuvaleti, işte, çamaşır makinesi vesaire ortak.
Bu şekilde ben 550 ödüyordum geçen yıl. Şu anda 650 olmuş durumda tek kişilik oda fiyatı. Üniversitenin tam karşısında. Zaten gelirseniz görürsünüz. İsim vermek istemiyorum. KYK yurtları hakkında pek bir bilgim yok maalesef. Hayatımda hiç KYK'da kalmadım. Beykent'te de okurken zaten evden okula gidiyordum. Ama Karaelmas KYK galiba okulun içerisinde diyebiliyorum. O şekilde. Diğerleri okulun dışında kalıyor. Öyle. Yani gerçekten bu konuda yardımcı olamayacağım. Özür diliyorum. Ve Zonguldak'tan bahsedeyim. Benim içinde bulunduğum fakülteden bahsedeyim ve bitirelim. Ben İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğrencisiyim. Bölümüm Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi. Onun dışında fakültemizde ÇEKO var, UTİ var. Yani Çalışma Ekonomisi bölümü var. Uluslararası Ticaret bölümü var. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi var benim okuduğum bölüm. Maliye var, İktisat ve İşletme bölümü var. Yani birçok bölüm var fakültemizde. Hepsinin birinci öğretim ve ikinci öğretim mevcut. Gerçekten kalabalık bir okuldayım. Bu yönden aslında güzel. Gerçekten arkadaşlık açısından da güzel. Onun dışında kalabalık olmasına rağmen, yani birçok öğrenci barındırmasına rağmen hocalarımız gerçekten çok ilgililer. Ben şu anda bile gün içerisinde hocalarla mailleşebiliyorum. Şu an yaz okulumuz başlamak üzere. Ders seçimi yapıyoruz. Hani hocalarla istediğiniz gibi mailleşebiliyorsunuz. Telefonunuza bile hani cevap veriyorlar. En azından kendi bölümüm için bunu söylemek istiyorum. Gerçekten ilgililer. Bu şekilde. Bu arada bizim hani fakültemiz okulun içerisindeki bence en güzel fakülte. Çünkü denize sıfır. Bütün hani sınıfın camlarından denizi görebiliyorsunuz. Dersteyken, sınavdayken denizi <laughs> seyredebilirsiniz. Onun dışında bir tarafı deniz, bir tarafı orman zaten okulumuzun. Okulumuz hani ormanda gibi düşünün. Her yerinde ağaçlar var. Ve aşağısı da deniz. Gerçekten konumu mükemmel. Ve bizim fakülteden iniyorsunuz. 500 metre kadar herhalde. Çok çok az yürüdükten sonra karşınızda AVM var. Direkt okuldan çıkıyorsunuz, dönüyorsunuz, AVM'ye giriyorsunuz. AVM de zaten denize sıfır. O yönden gerçekten çok güzel. Arkadaş ortamı da çok güzel. Okulumuzun içerisinde elektrik mühendisliğine ait bir kantin var. EM kantin diye geçiyor. Böyle okul boylu boyunca kaplıyor. Kantinden çayınızı kahvenizi alıp o masalara, sandalyelere oturabilirsiniz. Öyle. Yani arkadaş ortamı gerçekten keyifli. Tam bir üniversite ortamı var. Onun dışında Zonguldak'tan da bahsetmek istiyorum bitirmeden önce konuşmamı.
Okulu zaten anlattım. Gerçekten Zonguldak'a göre hep gerçekten diyorum. Okulumuz Zonguldak'a göre, yani Zonguldak'a göre dediğime bakmayın. Zonguldak küçük bir şehir olduğu için söylüyorum. Çok büyük bir okul. Yani ben de Zonguldak'ı kazandığım zaman üniversitenin bu şekilde güzel olacağını hiç hani aklımın ucuna bile getirmemiştim. Nasıl olabilir ki hani diyordum Zonguldak sonuçta, ama kesinlikle küçümsemeyin. Gerçekten çok güzel bir okul ve Zonguldak da aynı zamanda gerçekten çok güzel bir şehir. Sadece biraz daha bakılsaymış eğer, yani sahile çok fazla böyle öğrencilerin oturması için herhangi bir kafe falan yok sahillerinde. Ya merkeze inmeniz gerekiyor ya da Ereğli tarafına gitmeniz gerekiyor. Zonguldak merkezde deniz kenarında birkaç tane restoran var ama onun dışında okula yakın olarak hani deniz kenarında çok az kullanabileceğiniz, gidebileceğiniz kafeler var. O yönden sadece eksikliği var. Ama onun dışında okulun caddesi şöyle böyle gösteriyorum çünkü full yokuş. Zonguldak deyince aklınıza ya merdiven gelir ya da yokuş gelir. Yani bunu öğrenciler çok iyi bilirler. Her neyse, okulun caddesinde full kafeler var. Yani gerçekten severek oturacaksınız. Arkadaşlarınızla sohbet, muhabbet edebileceğiniz güzel kafeler mevcut okulun caddesinde. Canlı müzik, her şey var. Öyle söyleyeyim. Zonguldak'ta biraz ev kiralarından bahsedebiliriz. Ev kiraları oldukça yüksek. Yani Zonguldak'a göre hani evler mesela 1+0, 1+1 hep böyle 700-800 bin lira arasında değişiyor. Fiyatlar yüksek. Onun için hani aparta veya yurda çıksanız sizin için daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki arkadaşınız varsa arkadaşınızla birlikte eve çıkabilirsiniz. Benim Zonguldak hakkında, üniversite hakkında, ZGS hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Şu an tercih dönemindesiniz. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Size her zaman destek olmaya, yardımcı olmaya çalışacağım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.